Golvar sunar.
Herkese merhaba. Haber bin dokuz yüz beş kanalına hoş geldiniz. Sevgili Galatasaraylar ve sevgili Haber bin dokuz yüz beşin çok değerli, çok kıymetli izleyicileri. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Evet, Galatasaray'ın gündemini değerlendireceğim ve bir çekilişimiz var. Bu çekilişten bahsedeceğim. Yine her hafta olduğu gibi çekilişlere devam ediyoruz. Sizleri hediyelere boğmaya devam ediyoruz. E, İzlerken lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Desteğiniz benim için çok önemli. Öncelikle çekilişten bahsedeyim. Ee, Galatasaray Ankaragücü deplasmana çıkacak biliyorsunuz. Ankaragücü Galatasaray maçındaki toplam gol sayısı kadar G S Store'dan sizlere tişört hediye ediyoruz. Forma tükendi biliyorsunuz. Forma olmadığı için forma hediye edemiyoruz. Yeni sezon formaları geldiği zaman o zaman forma çekilişleri yapacağız. Ama biz forma çekilişi yaptık zaten uzun bir süre. Formalar tükendiği için şimdi G S Store'dan sizlere tişört göndermeye çalışıyoruz. Daha çok Metin Oktay tişörtü varsa ondan gönderiyoruz. Yoksa yeni sezon tişörtlerinden göndermeye çalışıyoruz bedeninize göre. Bunun için yapmanız gereken öncelikle Haber bin dokuz yüz beş kanalına, şu an izlediğiniz kanala abone olmanız ve bu videoyu beğenmeniz gerekiyor. İkincisi, yorumlar kısmına gol var kazandırır. Gol var bitişik yazıyor bu arada arkadaşlar. Gol var kazandırır. Ne kadar çok yazarsanız o kadar şansınızı arttırırsınız. Üçüncü yapmanız gereken şey ise açıklama kısmında yer alan Gol Var'ın Twitter hesabının linkini bırakıyorum. O linke tıklayarak Gol Var Twitter hesabını takip etmek. Bunları yaparak sizler de çekilişe dahil olabilirsiniz. Çekiliş sonuçlarını haftaya çarşamba günü sizlere açıklayacağım. Biliyorsunuz maç salı günü. Çekiliş şartlarımız bunlardı. Evet, Galatasaray'ın gündemine geçelim. Galatasaray biliyorsunuz Ankaragücü deplasmana çıkacak. Ankaragücü e, Türkiye Kupası'ndan elendi ve e, nedense böyle sanki Ankaragücü küme düşecekmiş gibi bir e, algı yaratılmaya başladı. Halbuki Ankaragücü'nün altında çok fazla takım var. Giresun'dan Antalyaspor'a kadar. E, Antalyaspor'un da Fenerbahçe'yle maçı var. Yani Antalyaspor kaybederse Antalyaspor küme düşme potasında aslında. Ankaragücü biraz daha avantajlı bir durumda. üç tane maçı var Ankaragücü'nün. Daha avantajlı bir durumda Ankaragücü. Ama nedense sanki böyle Ankaragücü küme düşme potasındaymış gibi bir algı var. E bunu yapanlar belli. Fenerbahçe taraftarları. E bu, bunun nedeni işte Ankaragücü'nü e, motive etmek. Ankaragücü'nde de e, şunu söyleyelim. E, oyun olarak iyi oynayan bir takım. Ama Galatasaray daha iyi bir takım. Ve şampiyonluk ritmini yakalamış, şampiyonluk havasına girmiş bir takımdan bahsediyoruz. Tabii ki bu rehavet anlamında söylemiyorum bunu. Yani o e, şampiyonluk modunu açan bir takımdan bahsediyoruz. Galatasaray Ankaragücü deplasmanından e, galip gelmesi durumunda şampiyonluğunu ilan edecek. Ama şimdi şunu da e, bilelim. Bir diğer taraftan Fenerbahçe'nin de Aklı bu maçta olacak. E, Fenerbahçe puan kaybedebilir. Fenerbahçe berabere kaldığı an Galatasaray'ın kazanması bile gerek kalmayacak. Ve e, lig salı günü e, bitecek. Galatasaray şampiyonluğu ilan edecek. Galatasaray yönetimi Nef Stadyumu'nun dışına dev bir ekran kuruyor arkadaşlar. E, maçı oradan da izleyebilirsiniz. Salı günü ben B B N Türk T V'de yayında oluyorum biliyorsunuz. Akşam onda baş, on buçukta başlıyor yayınım. Gece on ikide bitiyor. E, bu kutlamalar eğer Galatasaray şampiyonluğu ilan ederse e, takım uçakla direkt İstanbul'a gelecek ve direkt Nef Stadyumu'na geçecek. Nef Stadyumu'nun orada kutlama olacak. E, o an direkt e, hali hazırda bir kutlama olacak. Böyle düzenli bir kutlama değil ama taraftarlar orada toplanacak Nef Stadyumu'nun etrafında. Ben de e, yayının biter bitmez direkt oraya geçeceğim. E, eğer oraya yakınsanız oraya da geçmeyi unutmayın. E, oraya gidip kutlamanızı yapabilirsiniz. İnşallah Galatasaray güzel bir galibiyetle e, sahadan ayrılır ve şampiyonluğunu ilan edip başkentte şampiyonluğunu ilan edip gelir. Evet. Şimdi transferlerle ilgili çok fazla bilgi var. Çok fazla soru var. Ee, onlara şöyle kısa bir açıklamak istiyorum. Öncelikle iç transferde e, Okan Kocuk'la yollar ayrılacak. Mata'yla yollar ayrılacak. Gomis'le yollar ayrılacak. Bunların sözleşmesi zaten sona eriyor. Emre Taşdemir keza aynı şekilde. E, bununla beraber Kaan Ayhan'ın e, sözleşmesi sona eriyor ama satın alma opsiyonu var. Bu kullanılacak. iki buçuk milyon euro satın alma opsiyonu var. E, kalede zaten Batuhan Şen geldi oraya. Sacha Boey için e, Arsenal'ın çok ciddi olduğunu, Avrupa'dan çok ciddi teklifler geldiğini, şu anda e, İtalyan bir takımdan on dokuz milyon euro e, Galatasaray'a resmi olarak teklif geldi ama Galatasaray bunu kabul etmedi. yirmi beş milyon euro istiyor. Muhtemelen Sacha yirmi beş milyon euro kazandıracak Galatasaray'a. E, yüzde on beşte e, Rennes kulübüne verecek Galatasaray kar üzerinden. E, Victor Nelsson için artık Tottenham ciddileşti. Artık yavaş yavaş resmileşmesini bekliyoruz. Tabii lig bittikten sonra bu iş resmileşir. Nelsson da muhtemelen yeni sezonda İngiliz ekibi Tottenham'ın formasını giyecek. İki, iki futbolcudan Galatasaray'a elli milyon euro gelecek. Tabii şampiyonluk e, ücreti, şampiyonluk reklamları, şampiyonluğa katılması durumunda Galatasaray'ın kasasına yüklü bir miktarda para girecek. Bunları Galatasaray transfere ayıracak. Ve yeni sezonda çok güzel bir transfer planlaması var. Öncelikle Paredes ismi e, çıktı, Arjantinli futbolcu. Paredes'le ilgili dün e, birçok kaynakla görüştüm. E, bu ismi doğruladılar. Zaten e, hem Arjantin hem de İtalyan basını yazmış. Tabii dış basın yazabiliyor ama iç basında da e, bunu doğrulatmamız lazım. E, yönetim cephesi bu ismi doğruladı. E, Galatasaray Arjantinli orta saha libero futbolcusu Paredes'le ciddi anlamda ilgileniyor. Çok ciddi arkadaşlar. Bakın bu böyle hani acaba olur mu tarzı bir isim değil. Galatasaray ciddi anlamda bu transferi bitirmek istiyor.
Bunun için girişimler de e, yapıldı. Futbolcu bu sezon Juventus forması giydi ama e, kiralık olarak forma giydi. Arjantin takımının futbolcusu ve e, Paris Saint-Germain'in futbolcusu, bunu söyleyelim. E, Paris Saint-Germain'in kontratlı futbolcusu. Galatasaray Paris Saint-Germain'le Paredes ile görüşme, Paredes için görüşmeleri devam ettiriyor. Bu transferde Icardi'nin de devrede olduğunu söyleyelim. Galatasaray Icardi'nin de bonservisini almak için Paris'le görüşmeye devam ediyor. E, Galatasaray Renato, Renato Sanches, Icardi ve e, Paredes'i üçlü paket olarak almak istiyor. E şimdi Paredes ön libero oynuyor. E, Torreira ön libero oynuyor. Şu akla geliyor herkesin. Acaba Torreira gidecek, Paredes gelecek mi sorusu var. Hayır. Yani Galatasaray bu sene orta sahada biliyorsunuz sıkıntı yaşadı. Şimdi Şampiyonlar Ligi'ne giden bir takım olası böyle bir City gibi, Barcelona gibi, Real Madrid gibi takımlara karşı Paredes, e, Lucas Torreira ikilisiyle oynayabilirsin. İki tane altı ile oynarsın. Ön tarafa iyi bir on numara ile ve e, Mertens'in de sözleşmesi uzatıldı bir yıl daha. Opsiyon kullanıldı. Mertens kalacak. O bölgeye Galatasaray bir tane de on numara takviyesi yapmayı planlıyor. Bu Di Maria olabilir. Di Maria için de görüşmeler devam ediyor ama Di Maria için en e, büyük sıkıntı yıllık maaşı. Yıllık maaşı çözülürse e, bu konuda da olumlu sonuçlanabilir ama Galatasaray yani ille de Di Maria olsun diye e, bir çalışması yok. Çünkü Mertens var. E, Zaniolo'yu on numara oynatabilirsin. E, Galatasaray biraz da böyle kanat transferi yapmaya çalışıyor. Hakim Ziyech gibi e, üst seviye bir futbolcu almanın peşinde Galatasaray. Yani Galatasaray e, böyle Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek final, yarı final oynayabilecek bir takım kurmak istiyor. E, Okan Buruk'tan ricam şu. Lütfen yaz transfer döneminde, kamp döneminde daha doğrusu e, teknik ekibini güçlendirsin. Çünkü böylesine ligin çok çok üstünde bir kadronun e, şampiyonluğunu erken ilan eden ve Şampiyonlar Ligi'nde başarı elde eden bir takım e, olması gerekiyor. İyi bir çalışma yapması lazım Okan Buruk'un. Bu sezon e, iyi bir çizgi çizdi Okan Buruk ama bazı maçlarda e, maalesef o istediğimiz kıvamı bulamadık. E, sağ bek sol bek çalışmaları da devam ediyor. Galatasaray e, öyle bir takım kuracak ki aklınız hayaliniz duracak. Bakın ciddi söylüyorum. Aklınız hayaliniz duracak. Tam böyle bir Avrupa ayarında bir takım kuracak. E, bunu yaparken de iyi isimler alacak Galatasaray. E, ligin çok üstünde olacak. Bu da rakiplerin daha iyi transfer yapmasını sağlayacak. Bu aslında güzel bir şey. Galatasaray iyi transfer yaptığı için Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzonspor'un da e, buna yöneleceğini, iyi transfer yapacağını ve ligin kalitesinin de <coughs> çok pardon artacağını söyleyebilirim. Evet sevgili dostlar, e, kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Çekilişe katılmayı da lütfen unutmayınız. Yavaş yavaş sesim artık düzelmeye başladı. Sadece öksürük kaldı ve baş ağrısı kaldı. Bunlar da inşallah geçecek. Ve yarından itibaren, gerçi yarın seçim var ama muhtemelen pazartesiden itibaren canlı yayınlara başlayacağım. Lütfen çekilişe katılmayı unutmayın sevgili dostlar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Golvar sundu.